Böyle bir niyetiniz hiç, yani bir şiddet uygulama ya da böyle bir tasarlama, böyle bir düşünceniz oldu mu?
Ben kesinlikle Nefes Hanım'a hiçbir şekilde şiddet uygulamadım. Hasan kardeşimi dövdüm. Evet, ben kardeşime şiddet uyguladım.
Evet dövdüm.
Ben saklamam hiçbir şey. Ben kardeşime şiddet uyguladım.
Hasan Bey'e mi uyguladınız? Hasan Bey'e.
Evet, ben uyguladım.
Çünkü nefese vurmasın diye arkama aldım.
Ha, bunu da Adana'da herkese sorabilirsiniz.
Ben vuruldum, dayak yedim.
Ben kardeşime şiddet uyguladım. Ama ben neden uyguladım? Çünkü kardeşim beni dinlemedi. Ve Nefes'e hala güvenmekle beni karşısına aldı.
Hı hı.
Ben de bunun ikisini evden kovdum efendim. Nefes ikisini dedim ki Hasan'a ya Nefes gidecek bu evden ya da Nefes'le beraber dedim sen gideceksin dedim. Ben ikisini de bunu evden kovdum.
Evden kovdunuz. Peki şimdi Hasan Bey dedim ya demin biraz önce de tekrardan aslında Nefes Hanım'a bir teklifte bulundu. Gel tekrar birlikte olalım, bana güven ver dedi.
Asla.
Sizin aileniz buna kapı açar mı?
Asla. Ailesi kapı açsa da ben.
Efendim biz bir kere kapı açtık, bizim ailemizi darmadağın etti. Nefesin bizim ailemize hiçbir şekilde yeri yoktur.
Korkma korkma, zaten siz kapı açsanız da ben gelmem. İşim olmaz sizin gibilerle.
Gelemezsin. Sen zaten bizim evimize gelemezsin.
Zaten gelmem ki, korkma.
Gelemez zaten.
Zaten
Esra Hanım
Senin gibi...
gelmem.
şey sorabilir misiniz? Aydın'a gitmiş ya Koya.
Sor sen kendin, duyuyor seni.
Sen önce beni araştırana kadar kendi karını araştır.
Abi sana bir şey soracağım.
Efendim?
Sesim duyuyor musun beni?
Daha düne kadar abisine
Evet buyurun.
Sen Koya Aydın'a gitmişsin nefesi öldürmeye.
yapmadığını bırakma.
Doğru mu bu?
Ben kesinlikle yalan.
Öyle diyor.
Ailemle benim hiçbir işim olmadı. İş yerime de gelip sorabilirsiniz. Hatta iş yerime izin kağıtlarını, doküman kağıtlarını hepsini gelip gösterebilirim size yaptıklarımı. Benim Aydın'la kesinlikle hiçbir işim olmadı. Benim Aydın'a sadece babamla Hasan gitti.
Ailemi niye arayıp o zaman tehdit ettin? Niye ailemi aradım? Hele de babamı arayıp da yok bu kadar para, yok işte senin karın Adana'ya gelmedi bilmem ne yapmaya gitti. Niye bunları söyledin o zaman, yalan yanlış?
Senin annenle bak bir dakika, senin
Sen sus, ben abinle konuşuyorum.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
annesine ben de vardım yanında.
Ben senin annenle konuştum.
Babamı aramışsın.
Annene dediğim kelime şu, benim senin kızın dedim, benim yeğenimi alıp kaçtı gitti. Senin kızın dedim nerede? Senin annenle bana dediği kelime şu, benim kızım diye, yani benim nefes diye bir kızım yok. Bugüne kadar 40 tane kocaya kaçtı dedi bana.
Hayır asla.
Bunu annen resmen dedi nefes.
Annem öyle bir şey demez.
Tamam o zaman ben yalan söylüyorsam ana televizyon programı orada. Annem de oraya yakın bir şehirde oturuyor. Annenle babanı al o zaman oraya getir.
O gün annem beni aradığında ağlayarak aradı. Baban dedi beni evden kovmak üzere dedi. Hasan'ın abisi aradı, böyle böyle söyledi dedi. Ben senin eşini aradım. Bak senin eşini aradım. Dedim Mehmet nerede dedim. Dedi ki çalışıyor. Tamam dedim, sen kapat ben ulaşırım dedim. Ondan sonra babanızı aradım. Dedi ki kafası dedi çok güzel dedi, sarhoş dedi. Şu an dedi sakinleştirmeye çalışıyoruz dedi. Arkadaşları da burada evde dedi, evi yıkıyor döküyor dedi. O kızı bulacağım, öldüreceğim, İstanbul'a mı gideceğim falan demiş.
Yani birçok tehdit ettiklerini söylediler.
Evet.
Mehmet Bey, siz öyle bir şey yapmadığınızı söylüyorsunuz.
Esra Hanım Bulaşık veya ben bununla uğraşarak olduktan sonra ben Aydın'a da geldim, İstanbul'a da geldim. Çok şükür bizim kimseden korkumuz yok. Kimseden sakladığımız bir şey de yok. Ha, bana sor, ben şöyle söyleyeyim.
Benim de sakladığım bir şey yok.
Ben bu Hasan'ı evden kovdum.
Çok şükür.
Nefes Hanım'ı da evden kovdum efendim. Ve Hasan buna gitti ayrı bir ev tuttu.
Evet. Evden kovmuşsunuz sizi.
Sesim geliyor mu? Evet, ayrı bir ev tuttu.
Evet, evden kovduydu.
Bunlar bizim evini yine ayırdı. Benim ailem buna yine yardım etti. Gitti beyaz eşyasını, çamaşır makinesini, ocağını falan yine aldılar. Yine atmadılar sokağa.
Evet.
Yine elimizden gelen her şeyi yaptık.
Çamaşır makinesi mi almış?
Ama Nefes, Hasan işteyken hanımefendi saat akşam 5'e 6'ya kadar uyuduğu için o 3 yaştaki Yusufcan annesinin ilaçlarını içerek kendini zehirlemiş efendim. Ve biz o çocuğu hastaneye zorla
Tabii canım, tabii.
Evet, ben
yetiştirdik.
Neyle kendini zehirlemiş?
kurtardım mesela.
Nereye zehir?
Bu dişli buna kan geliyor. Ben hastaneye zorla yetiştirdim. O zaman ben işteydim.
Benim niye haberim yok bundan?
Ben ya Esra Hanım, dokümanlar burada var.
Ne ara zehirlendi bu çocuk ya?
Bir dakika, nasıl zehirleniyor?
Çıkarttım ben hepsini getirdim.
Vallahi ben bunlardan duyuyorum abla.
Nasıl, neymiş evde?
İlaç oluyor ya dökülen damla gibi.
Evet.
Onu içiyor çocuk. Ağzından buna kan geliyor, ben hastaneye zorla yetiştirdim. Ve bunun raporları da var.
Ne zaman oldu bu olay?
Raporlar hepsi burada. Meydan Çocuk Hastanesi'nden Özel Devlet Hastanesi'ne götürdüler. O da müdahale edemediler.
Bilmiyorum ben böyle bir şey diyor Nefes.
Yenişehir Hastanesi'ne götürdüler.
Aa bir dakika. Bülent çok fenalaşmış. Bülent bayılmış. Şimdi arkadaşlarımız söylüyor, Bülent çok kötü olmuş. Çok çok üzüldüğü için herhalde. Neden bu kadar üzüldü?
Abla ben gideceğim diye bir şey demedim ki.
Hayır onu değil, bir de
İstemiyorum dedim yani gözlerinin içine baka baka. O ondan böyle oldu. Yoksa o onun lafına şey yapmaz.
Bülent'in abisi hatta bayağı başım dönüyor diyor. Bülent Bey'in abisi hattımızda. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza. Bülent'i görüyorsunuz bayağı fenalaştı, kötü oldu. Çünkü Nefes aslında izlediniz mi programımızı?
Evet, görüyorum.
Nefes ayrılmak istediğini söyledi.
Merhabalar.
Nefes Bülent Bey'den ayrılmak istediğini söyledi ve sonrasında Hasan Bey de Nefes'e onu sevdiğini söyleyince Bülent Bey yayını terk etti ve şu an çok kötü durumda. Tansiyonu da bayağı düşük. Ne söylemek istersiniz?
Alo.
Duyuyor musunuz beni? Ses gitmiyor mu arkadaşlar?
Duyuyorum.
Heh. Duydunuz mu söylediklerimi?
Evet, duydum.
Ne söylemek istiyorsunuz?
Evet, duyuyorum.
Tamam, ne söylemek istiyorsunuz siz?
Şimdi kardeşim iyi niyetlidir.
Evet.
Kardeşim ne yaptıysa kendi başına iyi niyeti yüzünden yaptı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani Nefise'nin bizim ailemizde yeri yok.
Aa. Siz Nefes'i istemiyor musunuz?
Hayır, istemiyoruz.
Neden?
Bu hangi abisi?
Soracağım. Neden?
İstemiyoruz. Hani Nefise'nin şu anda televizyona çıkıp da 6. kocasını Bülent yapacak da sonradan Bülent'e bir 6 koca daha eklediği zaman ne yapacak?
Ne?
Altıncı kocayı Bülent yapacak, sonra üzerine bir tane daha altı koca daha yapacak diyor abisi.
Ya var ya, ne diyeyim ki ya size? Bülent beni seviyor, istiyor ama ben istemiyorum farkındaysanız.
Hayır, Bülent istese dahil, hayır, Bülent istese dahil biz istemiyoruz.
Sizin isminiz ne? Hangi abisisiniz siz? Fikret abisi.
Sevmiyor Bülent seni.
Kim sevmiyor?
Bülent seni sevmiyor.
Bülent seni sevmiyor mu?
İsmimi sen ne yapacaksın?
Ben gözlerin içine bakaraktan dedim ki seni sevmiyorum, istemiyorum dediğimde adam zaten bu hale geldi. Adam beni seviyor, ben ne yapayım şimdi?
Hayır. Sen Bülent'i avcuna almışsın, ne yapacağını şaşırıyor Bülent.
Sen Fikret abisi misin? Sen Fikret abisi misin?
Hayır, ben Fikret abisi değilim. Bülent'in 4 tane abisi var.
Tamam, sen hangi abisisin?
Seni ilgilendirmez hangi abisi olduğumu.
Öyle mi? O zaman bizim özel hayatımız...
Bir şey söyleyeceğim size.
He.
Siz neden Bülent'in <laughs> Nefesi sevmediğini düşünüyorsunuz?
Alo.
Siz neden Nefesi sevmediğini düşünüyorsunuz Bülent'in?
Şimdi Bülent inşaat ustası. Bülent inşaat ustası.
İnşaat ustası.
Evet, inşaat ustası.
Evet.
Ha, Bülent yanımızda yetişti. Benim kardeşimdir, canımdır, ciğerimdir.
Tamam.
Hani kalkıp da 5 kuruş parası olmayan bir insana niye bu kadar yanaşıyor?
Aa, ne, yani para mı sadece problem?
Ya. Vay be. İşte.
Nefesi...
Hem paradır hem de ahlak, namus, şereftir.
Yani peki Nefes zengin olsa bu işler değişir miydi?
Hayır, hayır, kesinlikle hayır.
Hı hı.
Yani nasıl gelmişse öyle giderdi.
Peki Bülent Bey'in bundan önceki imam nikahlı eşi çok bayağı maddi durumu iyiymiş. Sizler de onu seviyormuşsunuz, öyle mi?
Zeynep Hanım.
Hayır, kesinlikle ona da karşı geldik biz.
Ona da mı karşı? Ama ablaları bağlandı, çok seviyorlardı Zeynep Hanım'ı.
Hayır, Zeynep Hanım geldiğinde üstünde elbisesi dahil yoktu, kız kardeşim elbise aldı.
Ama kendisinde evi var, emekli öğretmen, bayağı bir maddi durumu iyiymiş.
Esra abla, ben bir şey söylemek istiyorum.
Abla şu anda bak Aydın'da
Söyle.
Ben gittim.
14. sokakta oturuyor.
3,5 senedir onunla beraber oturuyor.
Evet öyleymiş.
Abla ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Ha, söyle söyle sor Nefes.
Ben Bülent'e gittiğimde yine üstümde bir şey yoktu bak. Yine yok. Hala da yok. Ben bir gün olsun bak Hasan da benim huyumu az çok biliyor. Bülent de öğrendi. Gel dedi mağazaya sokayım dedi, kıyafet alayım dedi, istemedim. Evde bir gün bir şey olmasın Bülent evde bir şey yok. Karnım aç, çocuğum aç yine demedim. Ben paraya düşkün bir insan olsaydım affedersin işkence gitmezdim. Sakın kimse beni yanlış anlamasın. Zengin bir kişiye giderdim.
Yani sen sevdiğin için Bülent'e gittiğini söylüyorsun.
Aynen sevdiğim için gittim. Para yerin dibine bassın abla. Para ne ki ya?
Peki ben bir soru sordum, tam cevabını alamadım.
İstemiyorum.
Siz inşaat ustası dediniz, karşıdaki kişi dediniz çok maddi gücü yeterli olan biri değil, bir de hani ahlak olarak iyi değil diye söylediniz ama şimdi tabii burada biz konuşurken Bülent Bey hani bayıldı, fenalık geçirdi.
Buyurun.
Siz ama onu sevmediğini söylüyorsunuz ya, niye sevmiyor sizce?
Evet görüyorum. Bizi kardeşim hani bizi hiçe saydı.
Neden saydı acaba?
Nefes konusunda hiçe saydı diyorsunuz.
Bülent hani kafasına buyruk biriydi. Burada Bülent'i kandırdı. Bülent'in ne kadar karşısına geçtiysek de Bülent bizi dinlemedi. Hani diyor ya 16 yaşında ailem beni dışladı. Bu yalandır hep.
Evet.
Bu yalandır. Ha, onlar yüzünden şu anda benim 1 milyonluk evimi ben 75 milyona sattım.
Ailesi... Hı hı. Neden? Borç yüzünden mi diyorsunuz?
Borç yüzünden beni batağa sürüklediler.
Anladım. Peki şimdi tabii Bülent Bey'i Nefes Hanım aslında reddetmiş oldu ama Bülent Bey bu duruma...
Daha güzel olur. Daha güzel olur. Yani inan ki
Al al kardeşinin hayrını gör. İftira bağrı atmadan gör.
sen de hayrını gör. Altı kocanın hayrını gör sen de. Edepli bir kadın olsan çoluğuna çocuğuna sahip çıkardın.
Tabii canım 6 koca. Buraya çıkanlar da 8-9 koca diyorlar. Nedense ben göremiyorum. Baksana herkes sıraya dizilmiş beni bekliyor.
Beni beklemiyor.
Aynen.
Ben artık ailemi televizyona bağlanmasın diye ben bağlandım.
Sizin aileniz bağlanıyor. Biz bağlanmıyoruz ki. Bağlanmasınlar.
Bağlanmasınlar.
Bağlanmasınlar. Her biri arayıp da ayrı telden konuşuyor. Konuşmasınlar o zaman. Ses kayıtları var.
Konuşmasınlar. Kardeşim bırak.
Bana farklı konuşup da burayı arayıp da farklı konuşmasınlar o zaman.
Sana nasıl konuşuyorlar?
Yani televizyonda görüyorum. Hasan Bülent kaçıncı? Kardeşim kaçıncı olacak benim?
Yani şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki burada hani ben Bülent'i de görüyorum, Nefes'i de görüyorum. Hadi olmaması, işin doğrularına baktığımızda çok daha farklı gözüküyor. Bülent Bey de hala kötü, kendine gelmeye çalışıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.